Hayırlı olsun efendim. La tahzen innallaha ma'ana. Kur'an-ı Kerim bunu böyle seslendiriyor. La tahzen, üzülme, mahzun olma. İnnallaha ma'ana, şüphesiz Allah bizimle beraber. Bu ne zaman söylendi bu cümle? Hazreti Peygamber Mekke'den Medine'ye göç edeceğinde Medine'nin yolunun tam ters istikametinde Sevr mağarasına gizlendi Hazreti Ebu Bekir'le beraber ki ben o mağaraya girdim ve aşağı doğru indim o mağarada. Ancak bir insanın sığabileceği kadar bir yer, dar ve engebeli bir yer. Orada 3 gün kaldı. Orada örümcek ağını kurdu, güvercin yumurtasını yaptı. Küçük bir dal ağacı birdenbire sarmaşığa dönüşmeye başladı. Mucize peygamberi koruyordu. Mekke'nin zalim diktatörleri karşısında Allah bir örümcek ağıyla, sevgili peygamberini koruyordu Aleyhisselatü Vesselam. İşte tam o andayken Hazreti Peygamber'in başı dostu Ebu Bekir'in yanında dinlenirken sesler geldi, kılıçlar çekildi. Peygamberin başını istiyorlardı. Mekke'nin zalim diktatörleri, putperestleri Hazreti Peygamber'in başı için 200 deve koymuşlardı. Eline kılıcını alan onu arıyordu. İşte tam o esnada Hazreti Ebu Bekir ürpermeye başladı, korkmaya başladı. Hazreti Peygamber Ebu Bekir'in korkmaya başladığını görünce, niçin korkuyorsun dedi Ebu Bekir. İki kişi var, üçüncüleri Allah'tır. Ben ve sen varız, üçüncümüz Allah'tır. Üçüncüleri Allah'ın olduğu bir şeyden korkar mısın dedi. Sizin için korkuyorum dedi. Sizi öldürecekler. Benim endişem vahyin kesilmesidir. Yani peygamberlik görevinin sonda kalmasıdır, ortada kalmasıdır deyince döndü ve dedi ki la tahzen innallaha ma'ana. Sakın hüzünlenme, sakın üzülme, sakın endişe etme. Şüphesiz Allah bizimle beraberdir. Evet, bugün Hazreti Peygamber'in o Sevr mağarasında söyledikleriyle sizi Kur'an-ı Kerim'de dillendirilmiş olan o insana inanç, iman, azim, güç, kudret ve durulmayı öğreten bu cümleyle başlamak istedim. Şu anda Zoom'dan bizi izleyen bütün dostlarımıza, kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Her nesil var burada. Dede var, nine var, anne var. Z kuşağı dediğiniz küçükler var, gençlerimiz var. Hepsini seviyoruz, hepsini selamla, içten şekilde selamlıyorum. Programımıza onur getirdiniz. Sizler evinizde ekran başında, Zoom'dan olanlar da burada bizlere, bizim programımızı onurlandırdılar, şereflendirdiler. Teşekkür ediyorum hepsine. Efendim onlardan alacağım tabii ki. Sizleri de dinleyeceğiz inşallah. Hazreti Peygamber Mekke'de daralınca Taif'e gitti. Taif'te Mekke'ye yakın bir yer. Taif'e gitti ve Taif'te Taiflileri imana çağırdı. Tek Allah'a inanın, Diye onları çağırdı. Birkaç gün kaldı orada, görüşmeler yaptı. Peygamberim ben dedi. Putlardan vazgeçin. Kadınları ezmeyin. Çocukları diri diri toprağa gömmeyin. Zulmetmeyin. Paranızı zulüm aracı yapmayınız. Fakirlere bakın. Köleleri azat edin. Azat etmiyorsanız yediğinizi yedirin, içirdiğinizi içirin ona. Bunları söyledi ama Taifliler dudaklarını bükerek sevgili peygamberi dinlediler. Sonra üçüncü günün, dördüncü günün sonunda çocukların eline, düşük seviyeli insanların eline taş verdiler. Bu deliyi taşlayın dediler. Deli dedikleri kainatın efendisi Hz. Muhammed Mustafa Efendimiz, insanlığa hidayet, sevgi ve elini uzatan peygambere deli dediler. Taşladılar hakikaten. Çocuklar bilmeden, diğer o takım ise emir aldığı için Hazreti Peygamber'i taşladılar. Peygamberin taşlar yüzüne, koluna, ayağına, böğrüne değdi. Vücudu kanadı, yorgundu, kalbi kırıktı. Çünkü merhamet sunarken, gül sunarken taş atıyorlardı. Nihayet Taif'in dışında bir bağın yanında nefes nefese oturdu. Yanında Zeyd ibn Harise ile beraber, çok sevdiği evlatlığıyla beraber oturdular. Yüzüne değen o kanları silmeye çalışırken dağların meleği geldi. Dağları idare eden melek geldi. Dağların meleği şöyle dedi: Muhammed, eğer istiyorsan Allah'ın izni vardır. Bütün dağları şu anda Mekkelilerin Taif'in üzerine yığacağım. Taif'i altını üstüne getireceğim. Lut kavmini veya Nuh kavmini veya Şuayb'in kavmini veya diğer kavimleri, Nuh Aleyhisselam'ın kavmini helak ettiğim gibi helak ederim. Yeter ki sen evet de. İşte o anda o dedi ki hayır, ben merhamet peygamberi olarak geldim. Ben lanet edici, helak edici, yok edici, tahrip edici, bitirici, yok edici bir insan olarak inmedim. Allah'ım Taiflerin kalbini İslam'a aç dedi. Sonra o üzgün haliyle şu duayı yaptı. Allah'ım, kuvvetim azalıyor. Kuvvetimin azaldığını, tükendiğini sana arz ediyorum. Gücümün azaldığını sana arz ediyorum. İnsanların gözünde küçük düştüm. Küçük düşkünlüğümü sana arz ediyorum. Beni bu hale getirdiler. Halimi görüyorsun ya Rabbi. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Kesinlikle ben bana yapılan zulümlere, taşlara aldırmıyorum. Yaralanmama, küçük düşürülmeme, hor görmeme de aldırmıyorum. Sen ezilmişlerin Rabbısın. Sen benim Rabbimsin. Sen muhtaçların, düşmüşlerin Rabbısın. Eğer bana gücendinse, bana kırıldınsa ya Rabbi, o zaman ben kime gideceğim? Beni bu zalimlerin eline mi bırakıyorsun? Senden bir rahmet gelmeyecek mi ya Rabbi? Senin bir iyiliğin beni rahatlatacak. Senden gelen bir merhamet beni esenliğe kavuşturacak. Senin nuruna sığınıyorum. Kainatı kuşatan nuruna sığınıyorum. Karanlıkları aydınlatan nuruna sığınıyorum.
Seni dünyamı ve ahiretimi kurtaracak olan nuruna sığınıyorum ya Rabbi dedi. Evet, en son cümlesi de şuydu. Lekel utba hatta tarda. Sen benden razı oluncaya kadar ellerim aşağı inmeyecek. Yeter ki sen bana gücenme, bana kırılma ya Rabbi diyordu Taif'teki yakarışında. Allah peygamberini esenliğe çıkaracaktı. Ve o din bugün işte milyarlara hükmeden bir din haline geldi. Mekke'de tek başına başlayan, Hazreti Ali ile güçlenen, Hazreti Ebu Bekir'le, Hazreti Ömer'le zirveye, Hazreti Hamza ile zirveye ulaşan din bugün bütün mazlumların, ezilmişlerin sığınacağı son limandır. İslam bütün mazlumların, ezilmişlerin, hor görülmüşlerin, hakları ellerinden alınan bütün insanların, halkların ulaşabileceği son limandır. Kur'an ve Hazreti Muhammed doğru okunduğunda. Allah mahşer aleminde kuluyla konuşacak. Diyecek ki kulum, buyur ya Rabbi diyecek kul. Emrine amadeyim, emredersin ya Rabbi, buyurun diyecek. Allah iman edenlere tecelli edecek, imansızlara elbette ki tecelli etmeyecek. Melekler tecelli edecek onlara ama imanlılara Hazreti Peygamber buyuruyor ki Allah tecelli edecek, görüşecek. Ben hastaydım, niçin beni ziyarete gelmedin diyecek birimize. Biz diyeceğiz ki Allah'ım sen hasta olmazsın ki. Kurbanın olayım, sen bu şeylerden münezzehsen, sen bunlardan arınmışsın, bu tür eksikliklerden. Sen Allah'sın, nasıl hasta olursun ki? Allah diyecek ki falanca kulum hastaydı, onu ziyarete gitmedin. Sen bilmiyor musun ki eğer ziyarete gitmiş olsaydın beni orada bulacaktın. Ben bütün hastaların, ezilmişlerin yanındayım. Ben susuzdum, beni sen bana su vermedin, ikram etmedin. Kul diyecek ki Allah'ım sen su içmezsin ki, <clears throat> sen Allah'sın. Ben nasıl sana su vereyim ya Rabbi diyecek kul, acizliğini ifade edecek. Allah buyuracak ki falanca kulum sana geldi, su istedi, ona vermedin, onu geri çevirdin. Onu eğer ona verseydin beni orada bulacaktın. Ben açtım, beni doyurmadın. Allah'ım sen nasıl aç olursun ki? Sen Allah'sın. Ben nasıl seni doyururum ya Rabbi? Senin ekmeği yemeye ihtiyacın yok ki, yemezsin, içmezsin, sen Rabbimizsin. Falanca kapına geldi, senden ekmek istedi. Sen onu geri gönderdin ve kovdun. Ona yardım etseydin beni orada bulacaktın. Allah kulunun iyiliklerini çoğaltır, kötülüklerini örter, onu cennete gönderir. Onlardan biri olalım inşallah, yani kurtulmuşlardan biri.